Stüdyoda bir konuğumuz var. Amasya Belediye Başkanı Mehmet Sarı'yla konuşacağız. Sayın Sarı merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba.
Şimdi bugün itibariyle aslında ülke genelinde normalleşmeye başladık. Kültür sanat faaliyetleri de aslında bugün itibariyle başlıyor ama siz pandemi döneminde bir festival yaptınız.
Evet.
12-22 Haziran tarihleri arasında Amasya Atatürk Kültür ve Sanat Festivali'ni yaptınız ki bu tarihler önemli. Çünkü 12 Haziran Mustafa Kemal Atatürk'ün Amasya'ya gelişini, 22 Haziran'da Amasya Genelgesi'nin 102. yıl dönümünü temsil ediyor. İlk olarak böyle bir dönemde nasıl bir festivaldi, konserler de düzenlendi, onu anlatır mısınız bize?
Tabii biz bunu Gazi Paşa'nın 102. yılı devriyesi noktasında yaptık. Dedik ki Cumhuriyet'in felsefesi ilk defa Amasya'da belirlenmiş hafızalarda. Özgürlüğün meşalesi Amasya'da yanmış Gazi Paşa ile beraber dedik. Amasya bu 12 Haziran ve 12 Haziran 22 Haziran arasında mutluluğu yaşamak durumunda olmalı diye düşündük. Bu da Amasya'nın en tabii hakkı diye düşündük. Havai fişekleriyle başlattığımız efendim ve mutlu bir sonla sonuçlandırdığımız tüm vatandaşlarımız 10 gün süre içerisinde takriben Amasya'nın nüfusu kadar insanımız virüse, pandemiye dikkat etmek kaydıyla minderler yaptırdık.
Hı hı.
2 kişilik, 4 kişilik mesafeyi korumak efendim ve Amasya'nın eğlenmek hakkı olduğunu düşünerek efendim bunu Gazi Paşa'nın onuruna böyle bir program düzenledik.
Mesafe kurallarına uygun bir şekilde.
Türkiye'de ilk defa açık hava konserini düzenledik.
Yani pandemi şartlarını bunu deneyimlemiş oldunuz en azından nasıl yapılabileceğini.
Kesinlikle, kesinlikle evet.
Şimdi bir başka konu da tabii festival dedik, kültür sanat dedik, bir de turizme dikkat çekmemiz gerekiyor Amasya deyince.
Evet.
Şimdi 8500 yıllık bir tarihe sahip olduğunu özellikle altını çizelim. Birçok medeniyete de ev sahipliği yapan bir şehirden söz ediyoruz.
14 medeniyete.
Turizm oldukça önemli de aynı zamanda sizin için. Turizm potansiyelini acaba nasıl harekete geçirmeyi düşünüyorsunuz ki bugünden itibaren normalleşmenin de başladığını artık söyledik. Turizme de ayrı bir parantez açmak gerekiyor zannediyorum.
Kesinlikle biz şöyle bakıyoruz. Evet, yerli turiste de ihtiyacımız var turlara. Lakin biz dünyaya entegre etmek istiyoruz Amasya'yı. Efendim, bir dünya şehri haline dönüştürmek istiyoruz. Yani turisti biz tamamen yurt dışından getirmeyi istiyoruz. Bizim derdimiz efendim turlar düzenlemek değil. Amerika'dan kalkan, İtalya'dan kalkan, İspanya'dan kalkan efendim turistleri Amasya'ya getirmek. Bir Amasya baktığınız zaman zaten doğal bir turizm müzesi şeklindedir. Meselenin aslı bu. Yani kral kayalarımızla, efendim 8500 yıllık bir geçmişimizle, şehrimizin genel yapısındaki doğal bozulmamakla beraber efendim kültürel turizm, tarihi turizmin yapılacağı yer, tek yer Amasya. Siz Amasya'yı gördünüz mü?
Görmemişseniz çok şey kaybetmişsiniz.
Hemen bir plan program yapayım.
Ne demek? En güzelini görmemişsiniz demektir.
Doğrudur. <laughs>
Kesinlikle. Onun için biz tamamen dışarıdan turist getirmeyi düşünüyoruz. Programlarımız ona göre.
Peki bunun için o potansiyelinizi göstermek için nasıl bir tanıtım yapmayı düşünüyorsunuz? Yeterince tanınmadığını düşünüyorsunuz o zaman Amasya'nın.
Evet efendim, dünyaca tanınmış bir otel firmasıyla anlaştık. Onu şehrimize getiriyoruz. Yani onun getirisiyle beraber, kendi misafirleriyle beraber doluluk oranı zaten yakalayacağız. Ve bunun lansmanını da zaten Türkiye'nin ve dünyanın dikkatini çekecek bir şekilde yapacağız. İşte şehrimizi görüyorsunuz.
Biraz da evet görsellerle destekleyelim anlattıklarımızı.
Gündüz ayrı, gece ayrı. Onun için bir de Amasya'nın özellikleri vardır biliyorsunuz. Değil mi?
Ne gibi mesela anlatır mısınız bize? Bilmeyenler için. Yerli turisti de istiyorsunuz tabii doğal olarak.
Özellikle Amasya gelen gençlerimize söylüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle Amasya'ya hayran kalacaksınız. Ve aşık olacaksınız diyorum.
İddialısınız bu.
Kesinlikle. Neden öyle söylüyorum? Neden öyle söylüyorum?
Neden?
Durup dururken bir adama seveceksiniz, aşık olacaksınız derim mi? Şundan söylüyorum. Aşkın insanlık aleminde, vücutta yer bulduğu, vuku bulduğu şehir Amasya'dır. Neden? Velat ile Şirin'in şehridir çünkü. Değil mi? Onun için zaman kaybetmemeliler. Bu arada biraz önce meclisteki programları izlerken hayvan haklarından bahsediliyordu. Hemen yeri gelmişken söylüyorum. Diyorum ki Türkiye'de ilk defa doğal alanda hayvan barınağı yapan biziz. Hayvanlarımız doğal alanda geziyorlar, akşam evlerine giriyorlar. Efendim bunun içerisinde ameliyathanesine kadar, röntgen cihazına kadar hepsi var. Efendim Türkiye'de ilk defa modern bir tesis. Efendim yani oranın tabii
Hayvanları da seven ve sahip çıkan bir şehirden söz ediyoruz o zaman Amasya için.
kesinlikle, kesinlikle hem çevreciyiz, hem hayvan severiz, hem doğa aşığıyız, hem insan aşığıyız. Efendim biz işte her zaman söylüyoruz. Ceddimizle, geçmişimizle övünür, geleceğimize mutlu bir şekilde umutla bakarız. Efendim Amasya'nın bir ismi de kurtuluştan kuruluşa bir şehirdir.
Doğrudur.
Onun için bu arada tabii zaman dar, yoksa anlatacağımız bu barınak konusunda da bugün meclisteki konuşmaları dinledim. Fevkalade bir projelerimiz var.
Peki.
İhalesini yaptık.
Peki onu daha sonra konuşuruz diyelim.
Evet.
Mehmet Sarı'ya çok teşekkür ederim.
Evet.
Biraz Amasya'dan da bahsetmiş olduk.
Ben
Tekrar teşekkür edelim. Bu görseller eşliğinde Amasya'ya gitmeyi düşünenler varsa bu konuyu da konuşmuş olduk diyelim. Böylelikle biz de gündemi noktalayalım.